Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem pratik hem de çok lezzetli bir tarifimiz var. Soğuk meze olarak da yemeklerin yanına garnitür olarak da kullanabileceğiniz harika bir tarif. Ben biraz fazla haşladım yarmamı çünkü çorba olarak da kullanacağım. Önce bir saat kadar ıslattığım ve yıkadığım yarmayı düdüklüye koyuyorum ve yarmalarımız patlayıncaya kadar pişirelim. Önce yarmamızı pişirmekle başlıyoruz. Yarmamız pişti ve hemen şöyle ufak bir kaseye kullanabileceğim kadar aldım ve soğumaya bıraktım. Yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar bir yarma. Bir tane yeme-, kuru soğanı yemeklik piyaz şeklinde ince ince doğrayalım. Önce malzemelerimizi bir hazırlayalım. beş altı dal nane, taze nane. Onlar da çok ince kıyıyoruz. İnce ince kıyalım. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel, çok lezzetli. Yazın böyle içinizi serinletecek bir tarif diyeyim. Gerçekten çok güzel. Tavamızın içerisine soğanlarımızı koyduk. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim ve soğanlarımız tamamen karamelize olana kadar pişiriyoruz. Üzerine çok az bir tuz attım ki hani o karamelize işlemini hızlandırmak amacıyla. Üzerine bir tatlı kaşığı nane attıktan sonra bir iki tur böyle çevirdim. Nanemi kavurdum ve ocağımın altını kapatıyorum. Bir su bardağı veya bir buçuk su bardağı kadar yoğurdumuzun içerisine ince kıydığımız naneyi, tuzu ve soğuyan, e, soğum, soğuması gerekiyor yoğurdumuzun kesilmemesi için. Haşladığımız yarmayı da ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Gerçekten çok kolay bir tarif. Hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. Yapmanızı size de tavsiye ederim. Çok basit ve çok pratik ama çok da lezzetli bir tarif. Köftelerin yanına, et yemeklerin yanına çok yakıştığını düşünüyorum. Karamelize olan soğanlarımızı tam orta kısmından güzelce süsleme yaparak yerleştiriyorum. Bütün soğanlarımızı bu şekilde tam orta kısmından veya yuvarlak kullanıyorsanız ortaya komple e, tamamen de koyabilirsiniz. Uzun bir yuvarlak bir servis tabağı kullanıyorsanız, yok eğer böyle uzun bir servis tabağı kullanıyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Arta kalan nane ile yağımızı da tekrar üzerine gezdiriyorum. Özellikle de boş kısımlarına. Gördüğünüz gibi çok güzel, hem gösterişli hem de çok lezzetli bir tarif. Son olarak da son dokunuşlarımızı yapalım. Nane yapraklarından gördüğünüz gibi nanenin tam orta kısımlarından alırsanız daha güzel durur. Şöyle köşelerine ve orta kısmına da yerleştiriyorum.
Evet değerli takipçilerim, videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız yeterli. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Ve yorumlar kısmına da iki kelime olsa dahi yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.